Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte pes 2021 mobilde online maçla ikinci hesapla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ikinci hesabımızda online maçtayız. Hediye edilen hesap biliyorsunuz ki. Orada dedim bir maça girelim. Bayağıdır girmiyoruz. 2-3 gündür, 4-5 gündür. Bayağıdır girmiyoruz yani. Güncelleniyor dedi. Bakalım kaç puanlı bir rakibimiz geldi. 1224 puanlı rakip geldi. Ultra Aslan yazmış. Ben de bir Galatasaraylıyım. Adamım benim. Evet arkadaşlar, şimdi form durumuna bakalım. Böyle çıkacağım sahaya. Tamam. Dokunmaya gerek yok. Bu arada sağ bekte Wan-Bissaka var. Onun yedeği de yok. Düşüşte gelse bile onunla oynayacağız. Ama şu ana kadar sadece bir iki kere düşüşte geldi yani. Uf, takıma bak. Stoperde kim var lan? Alday mı o? Öyle bir şey olması lazım herhalde. Bilmiyorum yani. Puyol mu? Öyle bir fotosu var mı Puyol'un? Ne diyorum ben ya? Ne diyorum ben ya? Bilmiyorum arkadaşlar. Öyle bir şey yani. Arkadaşlar ben az önce bir tane maç yaptım. 5-5 bitti. Çok da güzel maçtı. Bir tane de fıstık gibi gol vardı ama ben çok çıldırıp sinirlendiğim için o videoyu yayınlamadım arkadaşlar. Bundan sonra terbiyeli, güzel, uslu uslu videomu çekeceğim. Bak. Sinirlenmek yok. Pamuk gibiyiz abi. Uçacağız. Eseceğiz. Tamam mı? Sakin sakin videolar çekeceğiz arkadaşlar. Hadi ama. Heh, şükür. Şimdi çok güzel bir maç çıkaracağım. Fıstık gibi oynayacağım. Mobil vereceğiz. Kasma donma da olmayacak. Bakın sadece izleyin. Şiir gibi oynayacağım. Haydi bismillah. Forlan. Ama kasma donma olmayacak dedik. Daha topa dokunmadık ya. Rakip oynayabiliyor. Ben oynayamıyorum abi. İşte bu çok kötü bir şey ya. Abi daha topa dokunmadım. Niye böyle oluyor? Her videomda niye böyle oluyor? Oynamak istemiyorum abi. İçimden gelmiyor. İçimden gelmiyor oynamak. Gelmiyor. Sakin izledik. Yok sinir minir dedik. Git Forlan. Git. At onu Forlan. 1-0. Ağlayarak gol attık ya. Allah bizim belamızı vermesin ya. Evet gol. 1-0. Şimdi diğer bir gol. 2-0 yapacağız şimdi. Bak izle beni. Şimdi Beckenbauer, Patrick Vieira, Robson, Messi, Forlan, Ronaldo'ya gelmedi. Gerrard, bak analog takılı kalma. Senin geçmişini var ya bak. Senin mezarına kadar girerim buradan. Benim canımı sıkma sakın. Şerefsiz köpek oyun.
Şimdi Messi. Bak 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 nasıl kasıyor. Bak Allah belanı versin lan senin. Senin Allah belanı versin ya. Şurada bir boşluk hadi. Şimdi gittim Messi. Gidersin Aldair'miş o. Aldair'a bak. Hayvan öküz. Donnarumma. Bak analog takılı kalma, seni paramparça yaparım bak. Hadi. Ne ara 3 dakika oldu? 3,5 dakika olmuş. Ne ara ne ara. Sinir oldum ha. Ya ne yapıyorsunuz Vieira? Ben Robson attım. Niye Wan-Bissaka'ya attın? Wan-Bissaka sen niye geri geri koşuyorsun? Defansif olabilirsin. Ben sana koş emri verdim mi geri geri? Öyle bir emir yok zaten oyunda da. Forlan gider. Akar. 3 kişi peşine takar. Pasını çıkarır. Bizimki de atar. Geç geç. Allah'ın belası. Fıstık gibi gol. 2-0. Hırslıyız. Rakibi maçtan çıkaracağız. Otomatikman beni atacak oyundan çünkü çok kasıyor. Ve bu bağlantıyla değil kayıtla alakalı bir kasma. Nerede görsem tanırım. Haydi bismillah. Rummenigge kaptırması lazım artık. Oraya atmadım salak. Forlan akar mısın? Oo, hoca ne yapıyor bacağım? Oh. Abi ya ne yapıyorsun ya? Bacağım şey oldu orada bir kemiğime geldi. Dizimin altındaki o kemiğe geldi. Çok acıdı. Salak. Ronaldo öyle yaprak deneyeceğiz. Terminator'ı aldım. Bilirsiniz Ronaldo çok sever buraları. Evet. Ekranı değiştir. Cristiano. Ya dolduramadım tüpü ya. Allah benim cezamı vermesin ya. Gitti öyle yaprak ama dolduramadım tam. Kalecinin olduğu yere doğru atamadım. Öyle yaprak bizim neyimize. Biz normal gol atalım ya. Abi kasması ayrı, foul ayrı, her şey ayrı ya. Abi neden sakin kalamıyorum? Neden her şey beni buluyor? Neden bak neden? Şimdi duvarı yumruklayacağım. Neden? Kasma lan kasma kasma. Kasma. Ben mi yaptım yine faulü? Tamam arkadaşlar ben buradayım, sakin. Hadi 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 bak hadi bak. O ekranlar gecikmesin bak ha. İndir lan. Salak. Al lan al. Kaymayı bile bilmiyoruz ya. Hadi hadi 3'ü açacağız hadi hadi hadi. Pasa basıyorum, oraya mı attım ben?
Ya bak. Hakikaten bu adalet değil ama ya. Bu adalet değil be kardeşim ya. Bu adalet değil ya. Ah be Forlan, gelişini attım ya. Şerefsiz, niye top sürüyorsun? Çocuğu. Sen ne yapıyorsun Beckenbauer? Kolay gelsin. Puyol ooo. Takımın anasını belleme günü bugün galiba. Kasması ayrı. Allah'ın belası. Bu kayıt kasmıyordu eskiden. Niye böyle ya? Allah Allah. Kalemleri dağıttık ya. Of. Sinirden ne yapacağımı şaşırdım. Her yeri yumruklayasım geliyor ya. Allah'ım sabır ver bana ne olur Rabbim ya. Benim bir tedavi görmem lazım psikolojik. Sinir hastası oldum ben ha. Ciddiyim bu arada, şaka yapmıyorum. Her şeye sinirleniyorum. Her şeye. İyi bir şey de olsa, kötü bir şey de olsa istemiyorum lan, istemiyorum. Ben bak, bana kimse karışmasın ya. Ben mal Messi. İstesem yapmazsın o çalımı ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi. <laughs> Vallahi sinirden gülüyorum. Gözümden yaş geldi ya. Şimdi Ronaldo gole gidiyor. Cristiano Ronaldo hızı 50 oldu. Abi gözümden çok pis yaş geliyor ya. Niye böyle oldu? Abi yeter ya. Gerçekten ağlıyorum arkadaşlar. Ronaldo'nun hızı 50'ye düştü orada. Çok sinir oldum ya. Tepki veremedim çünkü şeydim. Gözümden yaş geliyordu. Aman şimdi senin ha. At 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 at, bomboş at. Ya oraya değil lan. Oğlum. Alırız. Alsak kaç yazar? Foul vermiş çocuğu. Al al Puyol, sakın ha. Sakın ha. Bu maç gol yemek yok. Sizi var ya keserim, delik deşik yaparım. Oğlum oraya mı attım ben? Oraya mı attım? Niye istediğim yerlere atmıyorsunuz? Gerizekalı mısınız? Aldair'a bak ya. Allah belasını versin. Çok iyi ya. Bak bak kasmaya bak. Delireceğim şimdi.
Düzeleceğiz, düzeleceğiz. Düzeleceğiz arkadaşlar. Herkesin yüzü gülür, bizim gülmez ama gülecek. En sonunda bizim de yüzümüz gülecek. Şu telefondan bir kurtulacağız. Güzel videolar çekeceğiz be. Çekeriz be. Hep mi böyle olacak? Hep mi böyle olacak? Ya bu gidişle hep böyle olacak. Evet haklısın bak, tamam. Bir şey demiyorum. Ama düzeliriz ya. Belli mi olur? Bir şans yüzümüze güler. Bir şey olur falan filan. Mesela ben şu tüpü artık doldurabilirsem mesela belki olur. Yani basıyorum kasmadan işlemiyor. Ben çıldırıyorum sonra bak. Of. Soktu çıkardı. Ya ben niye böyle küfürlü konuşuyorum? Terbiyesiz, edepsiz, ahlaksız. Şöyle of oturttu be. Geç istediğin kadar geç yavrum, oturttu. Ronaldo sana oturttu. Ha? Ne yapıyorsun Vieira ile sen salak mısın? Böyle yapacaksın onu böyle. Adamı mal ederler mal. Adamı madam yaparlar lan. Evet 3-0. Bitir bitir. Bitir bak, kasma bitir. Evet arkadaşlar birazcık dertleşelim. İstatistik ortada zaten hak ettik yani. Kimse ağlamasın o konuda. Başka bir videoda <laughs> görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.